Evet, Ey Sevdiğim Sana Şikayetim Var türküsü.
Kapatma, dur dur.
Uşak bir türkü. Si bemol 2 var. Amaç aşıklamaları oturtmak. Aşıklama neydi onu bir hatırlayalım. Şöyle la kararda. Şöyle Ankara, İzmir dediğimiz iki adet tartımı tek çırpıda şu şekilde çalma işlemi şu. Ankara, İzmir gibi olacak. Ankara derken A hepsini K birinci tel, Ra ikinci tel, İzmir derken bütün tel. Sonunda şöyle bir duyum olacak. Şöyle. Şöyle. Ankara, İzmir olacak. Şöyle. Ankara, İzmir, Ankara, İzmir. Şunu ilk önce sadece şunu çalarak bir etüt edebiliriz. Bir sessizlik sağlarsak sonra açalım onu. Şöyle. Şunu yapacağız sadece. Ankara, İzmir, Ankara, İzmir. Şunu net duymamız lazım. Ankara, İzmir, Ankara, İzmir gibi. Şimdi notalarını söyleyeyim yavaşça. Şöyle. La kararla başlayacak. La, do, re, mi, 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 re, fa, mi, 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 re, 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 do, mi, re, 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 si, do, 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 si, re, do, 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 si, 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 la, do, si, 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 la, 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 do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi, re, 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 do, mi, re, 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 si, do, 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 si, re, do, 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 si, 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 do, si, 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 la, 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 la. Nakarat kısmı bu. Bir yeri şöyle göstereyim. Şöyle pembe raman yapıyoruz orada, dikkat. Bağlı nota. Do, re, mi, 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 mi. Var, ona dikkat edelim. Sonra la, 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 la. Aynı tartım la da var. Söze giriyorum şöyle. La, fa, sol, sol, fa, sol, fa, sol, sol, fa, sol, fa, la, sol, fa, fa, mi, mi, re, la. Fa, sol, sol, fa, sol, fa, sol, sol, fa, sol, fa, la, sol, fa, fa, mi, mi, re, la. Fa, sol, sol, fa, sol, fa, sol, sol, fa, sol, fa, la, sol, fa, fa, mi, mi, re. 3 sefer arda arda çalacağız aynı cümleyi. Orada yine bağ var. Fa, sol, sol, fa, sol, fa. Terazi, li, bolu diye gidiyor. Dikkat. Yani la, fa, sol, sol, fa, sol, fa, sol, sol, fa, sol, fa yapıyor. Terazi, li, bolu. Li aşağıdan başlıyor. Terazi, li, bolu diye başlıyor. Sonra nakarata giriyor. İlk başta çaldığım parçanın sadesi gibi düşünelim. Şöyle la, do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi, re, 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 do, mi, re, re, si, do, do, si, re, do, do, si, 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 la, do, si, la, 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 do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi, re, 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 do, mi, re, re, si, do, do, si, re, do, do, si, si, la, do, si, la, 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 la diye türkümüz bu şekilde. Bol bol dinleyelim. Böyle geçebiliriz türküyü. Şunu ilk önce şunu oturalım. Ankara, İzmir. Bileğimizin bunu ezbere yapması lazım. Hızlanacak olacak. Diye iyi çalışmalar. Kolay gelsin.